Anlaşıldı. Yaklaşık 3 dakika önce Büyük Cami Mahallesi yukarı çarşıda bulunan
Polis ekipleri tarafından ilimizde yapılan kuyumcu soygunu tatbikatında film sahnelerini aratmayan görüntüler ortaya çıktı. Tatbikat gereği 4 soyguncu kısa sürede yakalandı.
Tezgah boşalt. Tezgah boşalt. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Doldur. Doldur şunu.
Edinilen bilgiye göre İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü koordinesinde emniyete bağlı bütün birimlerin katıldığı kuyumcu soygunu tatbikatı gerçekleştirildi. Büyük Cami Mahallesi'nde Panter B adıyla gerçekleştirilen soygun tatbikatında senaryo gereği kuyumcu dükkanına gelen silahlı iki kişi yanlarında getirdikleri çantaya kuyumcuda bulunan bir miktar altın ve parayı alarak hızla olay yerine yakın bölgede bulunan araçla kaçtılar. Kuyumcunun ihbarı üzerine kısa sürede olay yerine ellerinde makinalı tüfek ve üzerlerinde çelik yelek bulunan polis ekipleri ulaştı. Olayın gerçekleştiği alanı güvenlik çemberine alan ekipler kaçan soyguncuların peşine düştü. Kent merkezi ve D100 karayolu üzerinde polis ve soyguncular arasında yaşanan kovalamacanın ardından soygunu gerçekleştiren 4 kişi kısa sürede yakalandı.
Dört şahıs var. Konuya hakimiz.